İlçenin AFAD'la beraber ve deprem bölgesindeki koordinasyonu sağladığımız BAKOM Karargah Merkezimiz. Burada arka tarafınızda görürseniz tüm ekranda tüm depolarımızı seyredebiliyoruz. Şimdi üç tane videomuz varmış. Bir üç tane videomuzu sizlere bir izletelim. Hem toplantımıza devam edelim.
Evet, ilk videoyla başlayabiliriz.
Deprem anında itfaiye kurtarma ekiplerimizin Osmaniye yola çıkışları. BASKİ Müdürlüğümüzün, Çevre Koruma Daire Başkanlarımız sokak hayvanları için bile hepsini düşündüler. Bu da çok önemli. Fırıntaş Genel Müdürümüzün aşevi, tırı, çay ocakları ve tüm yemek, sıcak çorba depremden yaklaşık on iki on üç saat sonra arkadaşlar vatandaşımızın hizmetine sunulmuş oldu. Bu deprem bölgesinde ilk tırımız.
Yardımları geldi. Hepsinden Allah razı olsun.
Bu da dün akşam itfaiye ekiplerimizin seksen beş saat sonra göçük altından çıkardığı vatandaşımız. Allah'a hamdolsun yaşıyor. Kardeşlerimiz aslında Kültür Daire Başkanlığı'nda çalışan kardeşlerimiz ama o gün Genel Sekreterimizin iş bölümü yaptıktan sonraki arkadaşlar o günden beri gece gündüz burada mesai yapıyorlar. Ne yapıyorlar bu arkadaşlarımız? Tüm ilçedeki AFAD ve ilçe belediye başkanlıklarımızdaki veriyi alıyorlar. Tek halden burada bize filtreleyip Nurullah Bey'in burada başkanlığında devam eden yerde bize sunum yapıyorlar. Şu görmüş olduğunuz çalışan arkadaşlarımız masada operasyonu yönetip o ilçeden çıkan tıra nereye gideceğini, ne hangi bölgeye ineceğini Balıkesir Bakom Merkez binamız karar veriyor. Tekrar ben burada hem ilçe belediye başkanlarımıza da hem AFAD'a da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar da bize polis teşkilatına, e, polis emniyetine dün itibariyle başladık onlara da. Yaklaşık beş araba verdik. İlk gün Sağlık İl Müdürlüğü'ne beraber yapmış olduğumuz toplantıda yaklaşık yedi sekiz tırda sağlık ekipmanı gönderdik. Röntgen cihazından, sedyesinden, masasından. Onlarla da bütün talepler buraya geliyor. Araç çıkışlarımızı bu şekilde devam ediyoruz. En önemli bir olayımız da orada gerçekten de Balıkesir olarak Osmaniye bölgesinde e, sıcak yemekte, sandviçte, pratik yemekte. Sandviçi niye? Sandviçi sadece çalışan ekibe dağıtıyoruz. Yani arama kurtarma yakan ekiplere meyve suyu, süt, sandviç, vatandaşımıza sıcak yemeğimizi, her dakika sıcak çayımızı da ikram edebiliyoruz. Tabii ki vatandaşlarımız deprem bölgesinden geldiğinde bir aile üstündeki kıyafetinle geliyor değerli basın mensupları. Bunları da düşündük hep beraber ekip olarak. Şimdi buraya geldiğinde bütün kıyafet ihtiyaçlarını, ana kalem ihtiyaçlarını giydireceğiz. Ona yakın değil mi hocam?
Giyinme kabini oluşturduk burada. Evet. Buradaki giyinme kabinlerinde bütün eşyalarını sıfır bir şekilde vereceğiz. Evimizdeki evlere, evimizdeki pansiyonlara artık bu işin yerleşme boyutuna geçtik. Bu şekilde de artık kent konseyi binamızda sizden de duyurmanız açısından destek istiyoruz. Kesinlikle böyle bir mağduriyet de vatandaşlarımıza yaşatmayacağız. Elimizde hem otel, pansiyon, kamu misafirhanesi, hem yapak kapasitesi, hem de gene Nurullah Bey'in dediği gibi dün itibariyle başladı bize bu talepler. Başkanım bir artı bir evim var, üç artı bir dayalı döşüm evim var, kullanmıyoruz, ev emrinizde diye. Onları da Kültür Daire Başkanımız Ahmet İnan Bey'e verdik o görevi de. O organize ediyor. Gelen vatandaşlarımızı giydiriyoruz. Buradan sıcak evlerine ulaştırıyoruz. Aynı şekilde gene kent konseyi üzerinden günlük yemek ihtiyaçlarını da evlerinde karşılıyoruz. Allah bu acıyı hiçbir dünyada, dünya bir ülkesine göstermesin. Ama tekrar vurgulamak istemekte fayda var. Türkiye büyük bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti Balıkesir Kuvayi Milliye şehridir. Evet. Biz bunun üstesinden geliriz. Hep birlik geliriz, el birlik geliriz. seksen bir milyon olarak geliriz. Gerçekten de sadece bu bölge insanı için söylemiyorum. Tüm Türkiye teyakkuza kalkmış vaziyette. Herkes olaya koşturuyor. Ama Balıkesir'de şu özeli söyleme ihtiyacım var. Balıkesir Valiliği, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın Osmaniye'ye gitmeden önce yapmış olduğu toplantıda biz iyi bir organize olduk. Şehrimizin Kuvayi Milliye şehri olduğunun imzasını hep beraber attık. Hep beraber burada bu şekilde düşünüyoruz. Gözümüzden kaçan bir ayrıntı varsa, eğer basın mensuplarına da gelen bir talepler varsa o talepleri de BAKOM olarak alır. Hemen çözüm ve hızlı bir şekilde sonuca gideriz. Selam abi, dün Kurtdereli Spor Salonu'nu gezdik Mürsel Başkanım ekiple beraber. İnanır mısınız üniversite öğrencileri, arkadaşlar tır gelmeyecek diyorum, saat iki oldu. Olsun başkanım, biz bir koli daha fazla yapalım diyorlar. Yani bizim işte şuna da katılmıyorum, Sayın Cumhurbaşkanımızın vurguladığı gibi Z kuşağı, bizim gençliğimiz gençlik, ihtiyarımız ihtiyar, yaşlımız yaşlı, hacı teyzemiz hacı teyzemiz, dedemiz dede. İki tane köy ekmeği yaptım dedi. Nurullah'la beraber burada teslim aldık. Oğlum bunların benim ihtiyacım yok, benim ekmeğim var, bunları gönderin diye buraya hacı teyzem de geldi. Hangi birini anlatalım abi? Yani bizim de bu sekiz yıllık Yücel Başkanım'la beraber yaşamış olduğumuz belediye tecrübesinde biz bunları da keşke Cenab-ı Allah göstermeseydi. Ama her şey insan başına. Bir daha böyle bir acı yaşamayalım. Ama bunların hepsini gördük yani. Ve şu anda depolarımızda da iki yüz elliye yakın tırımız mevcut. Evet, ama depolamaya devam edeceğiz. Çünkü şimdi çadır kentten konteyner kente geçiş olacak e, bu şekilde. Biz sadece şunu yapmayalım diyoruz. En ufak toplu iğneyi bile düşünüyoruz. Bakam olarak israf etmeyelim. Orada şey gidelim. Sabah ilk telefonumuzu altı altı buçukta Yücel Başkanım'la başlıyoruz güne. Evet başkanım, Yasin'im orada şu anda bana soba gönder dedi. Mesela Yücel Başkanım bize iki gün önce şu talimatı verdi. Çadırları oluşturduk Yasin'im.
İhtiyacımız yok, çorbalarımız var, yemeğimiz var ama çadırın altına strafor dedi. Hemen biz burada harekete geçtik. Elazığ'dan dört kamyon, dört tır sardık. İzmit'ten dört tır sardık. Merkezden sardık. Ticaret odası, sanayi odası, ticaret borsası bu ekiple beraber organize olduk. Şu anda Osmaniye'deki çadırların altında straforlar, sobalar, taş yünleri bu şekilde hemen oradaki ihtiyacı karşıladığımızda hem yerinde oluyor hem de daha amacına ulaşmış oluyor.
Amacına ulaşıyor.